Tabii.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Şimdi zeytin kırıyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz? Anlatır mısınız?
Biz böyle kırarız, bidona doldururuz. 2 bardak su bardağına tuz koyarız. Suyu doldurup kapağını örteriz.
Kaç kiloya mesela 5 kiloya ne kadar su ne kadar tuz?
Su dolana kadar dolduruyor. Tuzu da evet.
Üzeri geçene kadar.
Tuzu da 2 bardak su bardağı.
2 su bardağı su koyuyorsunuz 5 litrelik bidona.
Evet. Tuz. Evet. Evet.
Ha.
İçinde 3 kilo 300 gram zeytin var.
3 kilo 300 gram.
Evet.
Tamam. Peki kararmaması için ne yapıyorsunuz? Sarı durması için.
Tuz atıyoruz işte kırarken.
Ha, kırarken tuz atıyorsunuz.
Böyle. Evet.
Hem sıçramaması için
Tuz atıyoruz. Hı hı. Hem de kararmasın diye.
hem de kararmaması için.
Evet.
Tamamdır.
Bu kadar yapacak yani şey yok.
Ha.
Hani bidonda hava almadıktan sonra bir sene kalsa gene bir şey olmaz.
Hava almadıktan sonra bir sene kalsa tamam.
Hı hı. Evet. Hiçbir şey olmaz.
Şöyle bidon ne kadar?
Böyle bidon 1 TL.
Ne?
1 TL. 1000 TL.
Hı. Kaç kilo alıyor 1000 TL olacak? 3 kilo da almıyor.
Şimdi bidona dolduruyoruz.
Evet, şöyle bidona dolduruyoruz. Zeytinimizi yerleşsin diye
Evet.
sarıyorum.
Zaten bunun içinde de birazcık tuz vardı.
Hı hı. Evet. Sıçramasın diye.
Yok, sorduk.
Şöyle.
2 su bardağı su ekliyoruz.
Evet. Tuz. Tuz.
Ay iki pardon.
Suyu da doldurdum mu tamam.
2 bardağı tuz ekliyoruz.
Başka bir şey yok.
Üzerine geçecek kadar su ekliyoruz.
Evet.
Ağzını kapatıyoruz.
Evet.
Kapatıp hava almayacak şekilde.
Evet. Bir şey olmaz.
Peki ne kadar zamanda tatlanır?
Bir haftada.
Bir haftada tatlanır.
Hı hı. Yiyeceğin kadar çıkar, tatlandır.
Ayrı bir tuz.
Yıka akşamda mesela yiyeceğin kadar çıkar.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.